Kadron tamam değil mi? İyi bak, güzel. Kafa kafayız. 3600 3485 güzel.
Hadi abi. Tamam.
Dur, kadromuza bir kere daha göz atalım da. Okey.
The football conditions are absolutely splendid, and the folk of this town have come out in their droves for this match.
Ve 90 dakika. Aubameyang'ın vuruşuyla başladı. Yalnız
Why wouldn't they?
Başarılar diliyorum sana.
It is an ideal circumstance for what could be an ideal atmosphere.
başarılar abi. Sana da başarılar.
The match, I think, will be quite a spectacle.
Offside.
He's had a go!
Aa!
Çok yaklaştı gole.
Oliver Kahn.
Alexander-Arnold. Mohamed Salah. Mohamed Salah.
Abi niye bırakıyorlar ya?
Well, that's easily shrugged. Heads it!
Of gol.
Tries lifting it over. Has a hit! And it's a goal!
Allah be yedik. Ayda. <laughs>
Şaka 1-0 bu golüyle öne geçiriyor takımını.
Yeah, looking back at that, that's how you play on the counter.
Güzel.
Quick and decisive and ruthless with the finish. I thought it was a
Güzel attın ya arayı.
Sado iki pozisyon getirdi ama
stunning, stunning breakaway.
Daha
I doubt very
golle
atamadık gol.
much that this was in the script.
buluşturamadı. Tek kötü avantajı oldu.
Anything between the sides, and it's 1-0. Tries a shot!
Kaleci Mike'dan.
This could fall anywhere! And he's there to make a great save.
Çok şanssız yedik ya.
Granit Xhaka is very sporting here to acknowledge the quality of the save.
Vallahi çok şanssız yedik.
A lovely little...
Has a pop! It's there!
Aa, 2-0 oldu.
And they're at it again in double
Rashford.
<laughs>
quick time! Jordan Henderson tries to get it forward quickly.
Çok
And it's Shaw.
çok sıkıntılı rakip.
Helps available out wide. And a header!
Oo.
Rashford plays it backwards.
Ayda.
Hits one!
Bu pozisyon gol olmazsa iyi.
Oh! Mohamed Salah and a shot!
Güzel.
It's a goal! Jordi Alba.
Abi faul yok mu? Alba sen burada ne işin var?
Richarlison. And it's got through. He's left his man. Oh, shooting chance!
Kaleci sektirme.
It's broke and in again.
Hadi be.
Of.
Çok geç kaldı Rashford.
Oh.
Caused a worry or two.
Rashford certainly could have and should have made more of that.
Bayağı bir bekledi aşağıda. Yoksa vursaydı en başta gol olabilirdi boş kaleye. Kaleci de bırak kaleciyi.
He slid it through.
Güzel. Tamam, ilk yarı bitsin abi.
Aa, çok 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 şey yaptım
İkinci yarıya doğru geçelim.
First half is done.
ya orada.
So a really good half of football.
İlk yarı bitti.
3
Yok yok, iyi.
Evet.
goals and just one separating them.
Güzel. İkinci yarıya doğru gideceğiz. Kadronu bir ayarla.
It's kind of a hard one to call, Peter, isn't it? I mean, from what we've seen so...
Hayalim.
Whistle goes and we... Sané, Kane.
Richarlison.
Koş ona, koş ona. Hadi boş adam, offside yok, hadi koş.
Ah.
Çok iyisin aslanım benim.
Granit Xhaka. Ball through needs to be good here.
Geçersin onu, süpersin.
Face to face with the keeper. Goes for goal!
Çok iyi be.
Hayda.
Really well taken goal.
Yedik yedik. Yedik ya. <laughs> Allah kahretsin ya.
Had to be done. And it's Thiago. It's on a plate. He's had a shot!
Çok iyisin Oliver Kahn'ım benim be.
Ah.
He's done. It goes.
Belli oluyordur.
Richarlison.
Bu hatalardan hep gol yiyorum.
He's gone for it!
Hadi be Pirlo.
Aa, gol.
Good try.
Şu şey dur kadar ya adamımı değiştirebilsem çok güzel olur.
Mane.
Buradan bir geçer.
Now it's Mane.
Çok sıkıntı, geçmiş olsun.
Belts one.
Hadi be. Güzel knuckle ball gitti ama.
Oh, and they really should have been made to... So now we're going to get those changes we have been expecting.
Abi Andre Pirlo'nun knuckle ball'unu gördüm ben.
Ben
Güzel vurdu, güzel.
geçmiş olsun, yenildik. Ha.
Oh, good interception. Priol gets into the right position to intercept.
Eline sağlık kardeşim. Güzel oyundu vallahi.
Eline sağlık abi ya.
And that's it.
Çok çok güzel oynadın.
Stoke claim victory here, and on balance, they
Ucuz yırttık.
Vallahi zevk aldım bu maçtan da.
were worth it. Any reflections on what you've seen, Jim?
Yani ucuz 3 tane gol olmuş sanki.
Yeah, looking back on this, the early goal had a big influence on what unfolded and allowed them to dictate with comfort.
20 tane atak yapmadım ki, normal. Başa baş bir maç geçti. Sadece biraz ben şanslıydım sanki ya.
My thanks to Jim alongside me as the
Bak mesela bu
Ben senin
fans
ilk gol.
defansın arkaya
make their way home, so must
Bak şu
sarkamadım.
we.
ilk gol mesela.
Ah be!
Good evening to you.
<chuckles>
<laughs>
Sado çok heyecanlandı ya maçta.
Aynen aynen. İlk gol mesela zaten direkt bak burada bir defansın hatası. İlk gol. İlk gole bakıyorum şu an. Bu defansın hatası. İkinci gole bakacağım hemen. Bak kornerden mesela. Asist olarak saymış. Benim oyuncu vurmuş, senin oyuncu şaşırmış ama bu da hata.
O ilk
O da hata. O da olmaz normalde.
gol nasıl geçti oradan anlamadım ki ben de.
İşte oluyor öyle arada işte ama oyun hatası o da. Oyunun açığı diyebiliriz. Oyunun açığı.
Güzel abi, eline sağlık ya.
Bu ikinci gol de oyunun açığı. Bak benim ikinci gol de oyunun açığı. Üçüncü golü hatırlamıyorum vallahi nasıl attım ya. Ha şey tamam.
İkinci golde şu adam tutabilirmiş, tutmamış bak.
Ona da bakacağım.
Şu kalenin içindeki adam var ya, çok rahat tutabilirmiş.
Senin gol iyi. Normal. Olması gereken bir gol. Ha benimki miydi bu? Yok değil.
Yok abi bu dur.
İlk Güzel bir maç geçti ya.
Ha bu.
Aynen bu.
Şu
Bak burada. Ama ben burada alırım dedim. İyi yok. Bu normal olabilir. Bu da Pirlo şey Pirlo demişim.
Bunda Sado savunmaya çıkardı ya bir yani orada
Aynen.
Hı hı.
Puyol yani Puyol gibi bir futbolcu öyle yani güçlü bir oyuncu şey olmaması lazım. Sarsılmaması lazım. Gerçi karşısındaki de kötü bir topçu değil eskiye göre.
Emrah abi bugün dedi ilk yarıda gol yemeyelim dedi. Oradan bir bana rast çarptı ama.
<laughs> Aynen o da doğru. O da o da
Aynı pozisyon, aynı pozisyon. Kornerdi. 45+1.
o da doğru. Yalan yok, doğru.
<chuckles>
Son dakikada gol yemiyor. Mesela 2-2 ilk yarı bitecekti.
Evet.
Adam son dakikada 3-2 yaptı kornerden.
Evet. Bitirelim yavaştan.
Tamam. Ben zaten ne açılış yaparım ne kapanış kardeşim. Ben sadece he, çekiyorum videoyu.
Bizi izlediğiniz için teşekkürler.
Ha, sen şimdi yeniden çek söyle.
Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.